Sevgili Bayburtlu kardeşlerim, sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Sözlerime bizleri bu kutlu göreve layık gören liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve partimize teşekkürlerimi ileterek başlamak istiyorum. Çıktığımız bu hak dava yolunda bizler bu güzel şehrimiz için belirlediğimiz hedefleri yakalamak gayreti içinde olacağız. Sorunlarımızı biliyoruz, farkındayız. 14 Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimlerde siz değerli vatandaşlarımız milletvekilliği mührünü bize layık görürse, teşkilatlarımızla birlikte hazırladığımız yol haritası çerçevesinde bu sorunları aşmak için yoğun bir çalışma içinde olacağız. Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde milletimizin iradesiyle iktidara gelen partimiz, geride bıraktığı süre zarfı içinde ülkemiz ve şehrimize yaptığı hizmetler ortada. İnşallah bizler Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yapılan bu hizmetlerin üzerine koyarak çıtayı bir üst seviyeye çıkaracağız. Sevgili kardeşlerim, 22 yıllık hekimlik hayatımda Bayburtlu hemşehrilerimizin sağlık problemleri noktasında her daim hizmetinde olduk. Yeni dönemde de sağlık noktasında yaptığımız çalışmalar üzerine koyarak inşallah daha kaliteli hizmetler üretmenin gayreti içerisinde olacağız. Biraz önce de bahsettiğim gibi memleketimizin sorunlarının farkındayız. Bizler AK Parti olarak bu sorunların üstesinden gelecek güce de ekibe de sahibiz. İstihdam konusundaki çeşitli planlamalarımız mevcut. Bu konuda önümüzdeki dönemde güzel icraatlar ortaya konacak. Hep birlikte el ele vererek ve çok çalışarak bu kadim şehrimizi daha refah yaşam koşullarına ulaştırmanın gayreti içinde olacağız. Sevgili genç kardeşlerim, sizler bizim aydınlık yarınlarımızın teminatısınız. Sizler büyük ve güçlü Türkiye'nin mimarlarısınız. Ülkemiz adına alınacak kararlarda son 20 yılda olduğu gibi yine sizlerin fikirlerini alarak gençlerimizle istişare ederek adımlar atacağız. Sizler AK Parti Türkiye'sinde doğdunuz. AK Parti Türkiye'sinde okudunuz. AK Parti Türkiye'sinde büyüdünüz. Milletimizin takdiriyle 15 Mayıs günü göreve geldiğimizde en büyük gayemiz sizleri her bakımdan daha refah ve güçlü bir Türkiye'de yaşatmak olacaktır. Bu düşüncelerimle sözlerime son verirken doğru zaman, doğru adam ve Türkiye yüzyılı vizyonu ile çıktığımız bu yolda inşallah Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılı olan 2023'te büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasında tarihi bir dönüm noktası olacaktır. Sizleri sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.